E, tarım akıllı gübrelemede moderatör hocamız Mehmet Ali Çullu, Harran Üniversitesi Ziraat Fakültesi Dekanı.
Siirt'te akıllı tarım uygulamaları ile gübreleme ve sulama eğitimi verildi. Siirt'te Tarım ve Orman İl Müdürlüğü tarafından akıllı tarım ve gübreleme eğitimi verildi. Gübreleme ile verim ve kalitede beklenen faydanın sağlanmasının temel unsuru doğru gübrenin doğru zamanda ve doğru miktarda kullanılması için İl Müdürlüğü tarafından Siirt Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ek binası toplantı salonunda akıllı tarım uygulamaları ile gübreleme ve sulama konulu eğitim düzenlendi. Siirt İl Tarım ve Orman Müdürü Ergün Demirhan, Siirt Üniversitesi Ziraat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Çetin Karademir ve Siirt ve Kurtalan Ziraat Odaları Başkanı Hüseyin Günbat'ın açılış konuşmaları, İl Müdür Yardımcısı Mehmet Sabri Tan'ın Siirt ilinde gübre birimi çalışanları hakkında briefing sunumu ile başlayan eğitim, Harran Üniversitesi Ziraat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mehmet Ali Çullu'nun moderatörlüğünde Harran Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Mehmet Şen Bayram tarafından yapıldı.
Ve doğru erkek kalem ve yeterli erkek kalemi bulduğumuzda çok yakın bir zamanda yüz bin tonu aşmamamız e, işten bile değil. O yüzden biz bunları bundan sonra arazilerimizi büyütmektense mevcut arazi değerli, toprak değerli, mevcut arazilerden daha yüksek verim ve ürün almanın yollarını bulacağız. Bu toplantının ben tekrardan hayırlı olmasını diliyorum. Özellikle uzaklardan gelen çiftçi dostlarımıza ayaklarınıza sağlık diyorum. İyi ki gelmişsiniz, iyi ki varsınız.
Onur duyduğum çiftçi kardeşlerim, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Saygılarımı sunuyorum. Belki bağlantısı gübreyle olmayan bu eğitim, eğitimle bağlantısı pek olmayacak ama hocalarımın müsaadesiyle bir iki söz etmek istiyorum. Birincisi benim e, G A P'te şikayetim var. Siirt ilimiz G A P kapsamı içinde olduğu halde bugüne kadar hangi genel müdür veya bölge müdürü geldiğinde ziyaret ettiğimizde inşallah bunu bitireceğiz. Bu bana kısmet olacak. Maalesef bugün ne kadar olmadı. Bunun içinde burada hocalarımda, Tarım İl Müdürümde, şube müdürlerimden rica ediyorum. Bu projenin siyasilere de götürüyorum. Bu Kozlu Gaza Sulama Kanalı'nın bir an önce hayata geçirmesini çok istiyoruz çiftçi olarak ve Siirt'in ekonomisine en büyük katkıyı sağlayacak bir projedir. Üçüncüsü ve son, e, Türkiye'de tarımın çok iyi yönetildiğine inanmayanlardan biri.
Belki bazılarının hoşuna da gitmeyecek ama dile getireceğim. E, trilyonlar hepinizin bilgisi dahilinde e, Malabade Barajı diye bir sulama barajı var. Orada Batman ve Diyarbakır'ın e, ilçelerin bir kısmı sulanabilir tarlalar biliyorsunuz var. Kanallar yapıldı ve en büyük kanalın bir kolu e, ana kanal Malabade'den Batman'a getirildi. Batman'ın işte Hasankeyf yolu, Raman Batı Raman havzasını sulamaya açıldı.
Eğitime Tarım Reformu Genel Müdürlüğü Tarımsal Çevre ve Doğal Kaynakları Koruma Daire Başkanlığı'ndan Tuncay Burhan, şube müdürleri, ilçe müdürleri, teknik personel, gübre bayileri ve önder çiftçimizin katılım sağlanmıştır. Eğitimden önce görevinde üstün başarı gösteren personele teşekkür belgeleri dağıtıldı.
İpek Aslan,
Gel şeyim hadi. Sana bir kıyak geçelim gel. Hadi bakalım. Tebrik ederiz, sağ ol. Hüseyin Bey gel. Diğer
İpek Aslan,
Pek almazsan ya. Şuraya bakarsan de.
Selman Tosun,
Güle güle. Sabri Bey.
Cennet Hanım,
Şöyle Cennet Hanım'a vereyim ben. Öyle mi? İkinci defaymış oldu. Hadi bakalım.
Ruken Gül,
Ben teşekkür ederim. Hadi bakalım.
Eyüp Pektaş,
Ülkem.
Selman Tosun,
Tamam, teşekkür ederiz. Tebrik ederiz.
Murat Gariboğlu,
Ayhan abi. Bozmasın şey diye şey yapalım. Teşekkür ederim.
Benimki.
Mehmet mi?
Mehmet Sever.
Bir şey kaldı mı? Murat yok mu? Hadi, tebrik ederiz.